Kaş düşüklüğü olan hastalarda saçlı deriden ufak bir delik açıyoruz. Buradan aşağı doğru iple gelerek kaşın köşesinden dönüp yukarı doğru geri gidiyoruz ve burada düğüm yapıyoruz. Sonuç olarak bu iple kaşı yukarı doğru çekip kaşı yukarı doğru kaldırıyoruz. Bazı hastalarda kaşı çok düşükse yukarıdan ufak bir delikten girerek iple gelip kaşı yukarı doğru çekebiliyoruz. Sonuç olarak kaş yukarı ve hafif yana doğru çekilmiş oluyor. Bazı hastalar gözlerinin kenar kısmının yana doğru çekilmesini isteyebiliyor. Çekik gözlü olmak isteyebiliyor. Bu durumda saçlı deriden girip aşağı doğru gelip göz kenarından geri giderek iple bu bölgeyi yana doğru çekiyoruz. Sonuç olarak göz kenarı yana doğru çekilmiş oluyor.